Film Kitaplığı kanalından herkese merhaba. Başrollerini Justin Timberlake ve Amanda Seyfried'in paylaştığı Zamana Karşı filmini izlediniz mi? İzlemediyseniz birazcık filmden bahsedelim. iki bin yüz altmış dokuz yılında yirmi beş yaşından sonra fiziksel yaşlanmanın olmadığı ve sadece zamanla yaşanabildiği bir dünyanın olduğu, kollarındaki yazan saat göstergesindeki kadar yaşanılabilen bir dünya ve yaşam süresinin olmadığı, yani paranın ve gücün zaman olduğunu anlatan filmde yönetmen iki konu üzerinde durmaktadır. Birincisi, yoksul bir bölgede kendini ve ailesini canlı tutmaya çalışan insanlar, diğeri ise zengin ve zamanı çok olan insanlar. Filmde Will Salas'ın başından geçen hikaye anlatılır. Will Salas bir yanlışlık sonucu cinayetle suçlanır. Kurtulmak için tek şansı, zamanın gerçek anlamıyla para değerinde olduğu, zenginlerin sonsuza kadar genç kalarak yaşayıp fakir ve güçsüz olanların ise bir gün daha hayatta kalabilmek adına zaman dilenip, ödünç alıp bazen de çaldığı bu sistemi çökertmektir. Will Salas'ın bu macerasını izlemediyseniz kesinlikle izleyin derim. Herkese iyi seyirler.